Zafer Algöz'ün acı kaybı yürekleri dağladı. Cem Yılmaz cenaze törenine katıldı. 24 gün arayla ikisi de vefat etti. Zafer Algöz ve Cem Yılmaz'dan herkesi şok eden haber geldi. İkilinin dostlukları ta uzun yıllara dayanırken dost dediğin acı günde belli olurmuş söz yerini buldu. Birçok film ve şarkılarla bile dostluklarını belli eden ikili acı günde tekrar bir araya geldi. Sadece 24 gün arayla iki ölüm acısı yaşayan usta oyuncu duyanları hayrete düşürdü. Sevdiklerinden ayrılan usta ismin söyledikleri sevenlerini ağlattı. Böyle bir aşk ne görüldü ne de duyuldu. Kurtlar Vadisi gibi başarılı birçok dizide ve filmde rol alan usta oyuncu Zafer Algöz'den herkesi ağlatan bir haber geldi. Anne acısını tadalı daha 24 gün olmuştu. Çok geçmeden bir acıyla daha yıkılan Algöz'ün en büyük destekçisi Cem Yılmaz oldu. Yaklaşık bir ay önce tedavi gördüğü hastanede acı haberi gelen Güner Algöz'ün acısını sindirmeye çalışan Zafer Algöz bugün maalesef baba acısıyla yakıldı. Eşini kaybetme acısına daha fazla dayanamayan Cevdet Algöz maalesef solunum yetmezliği sebebiyle hayata gözlerini yumdu. Zafer Algöz baba acısıyla yıkıldı. Babasının son isteğini yapmak isteyen usta oyuncu babasının son sözlerini ve düşüncelerini şu sözlerle paylaştı. Başımız sağ olsun. Sevgili annemizin ardından 24 gün sonra babamız Cevdet Algöz'ü kaybettik. 65 yıllık aşıklar cennette buluştular. Cekko babamızı 4 Nisan Perşembe günü öğle namazına mütakiben Balıkesir Burhaniye Koca Camii'den uğurlayacağız. Geriş kabristanına defnedilecek. Sevenlerinin başı sağ olsun. Rabbim mekanını cennet eylesin. Babamın ve annemin benden tek istekleri vardı. Birlikte aynı yere gömülmek ve sürekli bir duaları vardı. Aynı anda ölmek. Şu an düşününce çok şaşıyorum. Seven sevdiğiyle birliktedir dedikleri bu olsa gerek diyen Zafer Algöz'e Allah'tan sabır, anne ve babasına Allah'tan rahmet diliyoruz.